Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynayacağız bugün. Bu karakteri nasıl açacağınızı söyleyeceğim size. Aa, para. Hemen yala para. Bu oyunda şeytana gönderme var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Goat üç var bende. Goat Simulator üç. Şuradan karakter alalım bir tane. Ve burada niye insan makinesi var? Belki bugün gizem bulacağız. Bu oyunda bug'lı bir tane şey var. O da mezarlıkta. Birazdan reklam izleyip onu da açacağım ben. Ve oynayacağız sizinle. Şunu hemen şöyle yapayım. Gel sana sürpriz yapacağım. Hı. Bir de bu insanlar ölü geliyor. Neden bilmiyorum. Bugün bu karakteri nasıl açacağınızı söyleyeceğim. Şeytana gönderme olduğu için. Şimdi bir tane adam alın. Şöyle. Rastgele. Ben de rastgele alıyorum. Bu adam sopalı, o yüzden aldım ben. Heh. Belki şeytan bunu dövebilir. Ama şeytana gönderme bence kötü olmuş. Yani bu oyun niye şeytana gönderme yapsın? Hmm. Bir dakika, bu neresiydi? Ha, doğru. Hmm. Buraya iki tane koysanız yeter. Yeter. Hemen şöyle. Ben iki tane koymayacağım. Üç tane koyacağım. Bir şey olur belki. Olmaz diye. Keçi çok toplayacağız bir de. Keçi çok toplamak çok kolay. Niye diye sor soruyorsanız. Ee, şuradan hemen pat yapacağım. Keçiler doğacak etrafa. Bir de oraya basınca ölüyorlar artık. Öyle bir şey. Gel. Sen yedeksin. O da uçtu. Hmm. Sonra bu göndermeyi hemen yapalım. Şeytanla göndermeye yaptım işte, bu karakteri alıyorsunuz. Çıkartabilirsiniz de ama daha kolay bu yol. Çıkarmaz, çıkarmak biraz zor. Kurban topladım. Pova basıyorum sürekli.
Ah. Oluyor. Hı. Bakın. Kan keçisi içinde kan. Bak ev, evilcin. Bu kişi sizin oluyor. Bir dakika, adamlar nerede? Ses geliyor. Burada ses var. Ve bu adamlar niye şimdi ayağa kalktı? Bakın şeytana gönderme. Hemen bir tane kutu alalım. Uçayım. Ben bugün pilav yedim. Hı. Evet, bu karakteri nasıl alacağımızı gösterdim. Bu karakter biraz tehlikeli bir karakter diyebilirim. Hatta böyle tehlikeli karakterler. Ve sizden çok özür dilerim. Uzun zamandır video gelmiyor. Yani video gelmediği için çok özür dilerim. Hastaydım demiştim. Ama böyle normal hastaydım da bir daha hasta oldum üstüne üstlük. Öyle diyeyim. <coughs> Herkese geçmiş olsun. İyi bakın kendinize. <clears throat> Hemen şuradaki kupayı toplayacağım. Ulan ben niye geçemiyorum? Heh. Ha gayret. Hemen şöyle. Ah. Hemen şöyle. Bir dakika. Hı. Evet. Arkadaşlar. Hoppa. Sü Cristiano. Sü. Buna bile buna bile binebiliyor muyuz? Goat Simulator üç vardı da bende. O P S'de ama ya. Hı. Hemen şöyle.
Lan bug oldu. Huhu. Hadi tut tut sana tut tut. Hı hı. Neyse hadi. Ana menüye gidelim. Oradan şimdi şeyleri açacağız. Böyle hangi bölüme gitsek diye. Hı hı hı. Hmm. Bu bölüm. Ben geliyorum hemen reklam izleyip.
McDonald's'tan Mac hesaplı menü. İki çıtır tavuk.
Evet arkadaşlar geldim.
Olmaz mı? Olabilir tabii. Ama ben Yılmaz
Şimdi ben bir tane videoda mezarlıkta
Değil misiniz? Siz kimsiniz? Doğan.
çok kötü. Oo, bu video arkadaş. Arkadaşlar bakın. Ha! Geliyor, geliyor. Hoş. Oh. Hoş.
Tanıştığıma memnun oldum.
Oh, oh. Arkadaşlar bir tane adam söylemişti bunu. YouTube'da gördüm.
Hoş geldin Doğan. Hoş bulduk. Yıllar oldu Yılmaz.
Bakın. Onu atış, atış makinesiyle alacağım. Ya oğlum benimki daha yürüyemiyor. Oh. Düş lan yere. Düş. Hoş. İyi oldu. Bakın bu nereye gitti?
Teşhis koydum.
Abi ben Suriyeliyim de yanlış anlama.
Prensipli ve sevdiklerine bağlı bir.
Arkadaşlar gördünüz mü onu bu arada? Ben hemen mezarlıktan kaçacağım. Yok abi böyle olmaz.
Dün gece
Böyle olmaz.
Enteresan.
Kesin onun bir gizemi var. Yoksa onu böyle koymazlar arkadaşlar. on dakikamız var zaten.
E, Hancıoğlu ailesi de onayladığına göre sözleşmeye geçebiliriz.
Hemen şunu hoppa.
Vallahi bir yeri kadar gelmedi zaten.
Hop. Ghost.
Hayırlı olsun Çağla.
Arkadaşlar yedinci dakikaya kadar izleyin. Ne olur. Çünkü onu gördünüz az önce. Ve bu deniz bug'lı.
Laz böreğinin en önemli malzemelerinden bir tanesi muhallebi, doğru mu?
Oh.
Evet.
İzliyoruz maşallah.
Bizim yöremize ait.
Hemen bir deneyelim.
Bunu tanımızı da seviyoruz muhallebimizi, tatlımızı. Evet, şu anda muhallebi
Lan reklam geldi.
bir katmanı
Bir dakika arkadaşlar ben geliyorum.
İçerisinde muhallebi olmasından dolayı
Geldim. Oğlumda yemek var.
olduğundan dolayı beğeniyoruz, seviyoruz.
Konuşamıyorum.
Diğer tatlılara nazaran bizim hoşumuza gidiyor. Özellikle şehirdekiler sporcularla böreği çok seviyorlar.
Aa.
Atletizmle uğraşan atletler, sporcular, basketbolcular, voleybolcular, Gerçekten Laz böreği çok enerji veren önemli bir tatlı.
Keçi sürücüsü olduk. Hayır hayır. Yes. İçine binmiştim o kadar.
Her yerinde çok güzel yapılıyor. Özellikle
Oba haydi. Hmm.
tatlı Laz böreği.
Hmm.
Türkiye'nin her yerinde, her bölgesinde seviliyor, yapılıyor. Ve şu anda da Laz böreği bu şekilde tamamlamışlar ve bakın Evet.
Oha bak oğlum. Ah. Hayır. Ah.
Evet. Evet, Murat Kılıç. Murat
Kadın bug'lı.
Neler olduğunu söylemişti zaten. Sen mühim bu şekilde mevcudiyet kazanıyor Türkiye'de.
Trambolin yok.
İşte bu hani meselesi var ya, o
Şey olmuyor. Galiba Goat Simulator'ın büyük şeyi var.
çıtır çıtır sesi
Bir dakika, mezarlığa gidip kontrol edeceğim o, o şeyi. Bir şey, o az önce gördüğümüzü kontrol edeceğim. Huh, o neydi be? Arkadaşlar beni izleyenler bilir. Oh! Hmm. Bak onlar yoktu, bak onlar yoktu ha. Şimdi şöyle bir gidelim. Bir yerde mi diye.
Ve işte Murat Kılıç. Bravo ustam.
Ben şimdi buradan geldim.
Vay vay vay. Murat
Böyle gittim. F C Mobile oynadık.
devam edelim.
Hmm. Ah kafam.
Bu böreğimizin dilimleme aşaması biraz ölçeği
Mezarlık. Mezarlık şurada diye biliyorum.
bunu da antiparantez ifade etmek değerli seyirciler.
Yok değilmiş. Şurada o zaman. Yani şurada şurada.
Ne kadar büyükçe.
Arkadaşlar ne kötü bir şey gördük bu videoda da. Gizem buluruz demiştik işte.
Büyük olsun.
Diğer videoda araştırayım mı sence? Sizce işte buna siz karar vereceksiniz. Bunun gizemini YouTube'dan bakacağız ve araştıracağız. Hoppa. Evet arkadaşlar.
Bir sonraki zenginlik.
Bay bay, ben daha çok katlanamayacağım. Ee, ben bunun bir gizemini bulmuştum YouTube'da.
Laz böreğimiz
Bu bir şey ee, böyle bir şeyler yapabiliyormuş, oyun eklenebiliyormuş diyorlar.
ilerleyelim efendim. Evet, buyurun gidelim. Bakın arkadaşlar.
Yani virüs gibi bir şey olabilir o. Hacklenebilir de oyun.
Evet sevgili seyirciler,
Yani bir daha oyuna giremezsem zor olurum ben.
buyurun efendim. Siz alalım.
Hop şöyle yapalım. Sizin için buna katlanacağım.
Vay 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 vay.
Kafalar onda iki.
Tekrar bir kontrol edelim yufkamızın güzelliğini.
Hı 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 hı. Abi ben hırsız değilim. Bana niye el kaldırıyorsun? Aa!
Bu başarılı çalışmanın sonunda
Abi şu anda cennete gitti.
Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi
Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, şu anda şerbetleme.